7 ay önceydi. 17 yaşındaki Medine Makaracı erkek arkadaşıyla nişanlandı. İlerleyen zamanlarda daha önce bilmediği gerçeklerle yüzleşti. Nişanlısının uyuşturucu bağımlılığı gibi ayrılmak istediğini söyledi ama öfkeden deliye dönen o cani zavallı genç kızı 8 yerinden bıçakladı. Ve şu anda hala sokakta, yani saldırgan aramızda.
Ya benim olacaksın dedi ya da dedi ben seni toprağa gömeceğim dedi. Ondan sonra beni sırtımdan bıçakladı.
Ayrıldığı nişanlısı ona kabusu yaşattı. Cani genç kızı defalarca bıçakladı. Şans eseri hayatta kaldı ama her gün ölümü ensesinde hissediyor. Çünkü ona bu dehşeti yaşatan hala elini kolunu sallayarak sokakta geziyor.
Okuluma gidemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Medine Makaracı henüz 17 yaşında, 7 ay önce erkek arkadaşıyla nişanlandı.
Kızımı vermek istemedim ama kendisi istediği için biz ona razı geldik. Nişan koyalım dedik.
İşte o törenden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı.
Yanına gittiğimde darp uyguluyordu. Madde kullandığını öğrendim. Daha sonra onun yanına gidip ayrılmak istediğimizi söyledim.
İddiaya göre eski nişanlısı genç kızın ayrılık kararıyla deliye döndü. Tehdit edip öfke kusmaya ve adım adım takip etmeye başladı.
Bir düğüne gittiğimde gene beni orada gördü, takip etti. Kolumdan tuttu beni. Ya benim olacaksın dedi. Ya da dedi ben seni toprağa gömeceğim dedi. Daha sonra halama eve gidelim dedim.
Medine Makaracı düğün salonundan çıktıktan sonra işte buradan evine doğru gidiyordu. İddiaya göre eski nişanlısı işte tam da burada Medine Makaracı'nın kolundan tuttu ve onu 8 yerinden bıçakladı.
Daha sonra ben yere düştüm. Yerde beni sürükledi, tekrardan bıçakladı ve kaçtı.
Medine Makaracı 8 yerinden bıçaklandıktan sonra 5 gün hastanede kaldı. Daha sonra da taburcu oldu. İşte şimdi ise o bıçaklanmadan dolayı zor yürüyor. O da korkuyor bir gün sakat kalırsam diye. Doktor size ne söyledi?
Doktor bana sakat kalabileceğimi söyledi. Bacağım çok şişiyor, ağrıyor. Üstüne basamıyorum.
Aile saldırgandan şikayetçi oldu ama şehir eşkıyası hala dışarıda ve tehditlerine de devam ediyor.
Evime benim bıçakla geldi. Babama saldırdı. Can güvenliğim yok. Ben dışarı çıkamıyorum. Ölmek istemiyorum. Bir an önce yakalansın istiyorum.
Kadınlar ölmesin. Kızımın da bu şekilde kurban olmasını istemiyorum ben. Bir an önce yakalansın, adalet yerini bulsun istiyorum.